Merhaba arkadaşlar. İzeltaş'tan almış olduğumuz kırk ikili bit uçlu lokma takımının kutu açılımını yapacağım. Şöyle bir kutu içerisinde geldi bize. Şöyle kutuyu açıyoruz. Şu şekilde bir kutusu var. Kutusu plastik. Şimdi şöyle kilitlerini açıyoruz. Kilidi açtığımız zaman şöyle bir görüntüsü var. Şurada düz tornavidalar var. Bunlar büyük tipler. Şu tarafta küçükleri var. Şu ortada alyanlar var. Onun dışında şu kısımda tork uçları var. Bunlar ortası delik olan modeller. Şu şekilde. Şu tarafta da ortası dolu olan modeller var. Şu köşeye yıldızları koymuşlar. Yıldız tornavidalar da burada. Ürünün en güzel yanı şu şekilde uzatmaları var. Böyle uzatmalar sayesinde uzak yerlere ulaşabiliyoruz. Uzatmayı takıyoruz. Ondan sonra tornavida kısmını takıyoruz. Bu ürünün en güzel, hani benim en çok gözüme çarpan kısmı şu tornavidanın arkasına da şu cırcırı takabiliyor olmamız. Bu şekilde uzak yerlere daha iyi müdahale edebiliyoruz. O yönden gayet güzel bir şekilde tasarlanmış. Ürünün hoşuma gitmeyen tek bir kısmı var. O da şu uçların alt kısmının bu şekilde lokma olması. Bit uçlu olsaydı sanki daha iyi olacaktı. Çünkü böyle dar yerlere ulaşmak istediğimiz zaman şu kısımlar dar yerlere ulaşmamızı engelleyecektir. O yönden kötü. Onun dışında gayet kullanışlı bir ürün bence. Tavsiye ederim. Gayet de sağlam. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.